İşte Emir abi. Liradan 6 ay geçiyor.
Düzenleme yok mu?
Demir 10 liradan hesaplıyorum. 15 lira. İşte yazan bedel 200 lira. 100 bin lira civarında muafiyet 3 lira 90 lira para abi. Bir kısım var. Hepsini karşılamıyor. Naylonun kısmında yok. Bazı şeylerinde eksikler var. İşte.
Bu zeytin de mi sökmüş ya? Çok ne diyor?
Alara sera su baskını.
Tamam, bize düşen konu ne ya?
Bu serayla mı sokmuş? Bu serası. Hadi ya.
Dereye uzak. Yani tahliyesi daha iyiyse. Aşağı tarafta dere var ama uzak. Hadi Akıncı'nınki şeyde. Uzak. Muhasebesinin muafiyet var. Muafiyet.
Kredi
Biz ne yapacağız? Daha bu muzu çıkarmadan şey ödemeye başladık.
Muz İnşallah ya. 3 lira
Sağ ol başkanım Allah.
Bir dönüm yeri zor düzelecek, muz ekecek. O adamın ekmeğiyle doyunacak. Yok böyle bir dünya. Ne doktor adamın 4 oteli var. Bu adam var. Ha, 600 tane muz atacak. Bu adam veriyor.
Desteği ben verip dedim, başarısız olmayalım. Görelim dedim ondan sonra. Yaklaşık bir haftadır ilçemizde yoğun yağışlar nedeniyle malum ve sonrasında yağış sonrasında hortum, fırtına gibi doğal afetlerle ilçemizdeki üreticilerimiz maruz kaldı. Bu sebeple biz de dünden bu yana hem hortumdan zarar gören üreticilerimize hasar tespit çalışmaları, geçmiş olsun çalışmaları yaptık. Bugün de Alara bölgesinde sel su baskını var. Sağ olsun Sayın Belediye Başkanımız, Şehrül Eminimiz, Adem Başkanım her zaman üreticilerin yanında olduğu gibi bizim yazın kuraklık döneminde, şimdi de bu tür afetlerde bizleri yalnız bırakmıyor. Buraya kadar geldi, yerinde incelemelerde bulundu ve üreticilerimiz için önümüzdeki süreçte üretime devam edilmesi için ne gerekiyorsa yapmak için kendisi de bu işte duayen zaten, hem yerel yönetim olarak hem de şahsından ne gerekiyorsa yapacağını söylüyor. Biz Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim. Üreticilerimiz mutlaka bunu hep görüyor, duyuyor, her zaman da hissediyor. Bizler de Alanya Ziraat Odası ailesi olarak teşekkür ederiz. İyi ki var başkanım. Sağ olsun.
Bir haftalık gerek ülkemizde gerekse bölgemizde yaşanan doğal afetlerden dolayı birçok bazı bölgede gerek ilçemizde ve gerekse komşu ilçelerde de doğal afetten dolayı biraz hasarlar oluşmuştu. Bugün de bölgemizde yağışlardan ve hava muhalefetinden dolayı zarar gören çiftçilerimizi hem onlara bir geçmiş olsun ziyareti hem de üzerimize düşen acıları paylaşmak kaydıyla o bölgelerde ziyaretlerde bulunmuştuk. Bugün de bazı hem ziraat odasımızda hem de mahalle sakinleri ve muhtarlarımızla beraber ve burada tabii kaskosu olmayan ve küçük üreticilerimiz olan arkadaşlarımız var, hemşerilerimiz var. Onlara bir nebze hem yaralarını paylaşmak hem de onlarla birlikte durum değerlendirmesi yaptık ve biz yerel yönetimini alabilecek önlemleri fiziki şartlarda onları düşündük ve onları tasarladık ve akabinde de karınca kaderince üzerimize düşen Sosyal İşler Müdürlüğümüzle birlikte onlara bugüne kadar olduğu gibi bugün de ve yarın da hep birlikte onların yanında olacağız ve onlara destek vereceğiz ve elimizden geleni yapacağız. Burada arkadaşlar tekrar hem hemşerilerimize hem de tüm herkese geçmiş olsun diyorum buradan ve bu vesileyle.